Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri TOG. Otomobilimiz yerli ve milli.
Bir şey diyeceğim, tam go derken W'ye basarsanız.
Bu saatte bağırabilirim.
Herkese T20 var.
Arkadaki mal kim?
Ben Zentorno aldım, Zentorno.
O sağ öndeki beyaz araba ne bu abi?
Inferno alan Salak.
Ben abi.
Oğlum benim rengim niye? Niye oğlum değişik araba?
Almamış. Oğlum niye herkes mavi almış lan? Emre niye sen bu arabayı aldın? Allah! Oğlum Leffy ne yapıyor? Ya gerizekalı bu çocuk ha.
Lan oyun başlamış.
Kim bu be ya?
Oyun başlamamış daha gelmiş bir
Wow, buradan var mı?
Oğlum yapmayın şunu daha. Daha yeni başlamışım, adam beni ittirmeye çalışıyor gerizekalı.
Birinci olan kim? Bak map'i oynamış nasıl biliyor bak piçe bak.
Ben.
<laughs> Map oynamış.
Aa bu araba mı seçti?
Neyle zıplıyordu bu ya?
Bu araba çok
soktum sala.
Abi bu arabanın turbosu neyi? Neyle zıplıyordu bir de?
Başladık gene.
E'yle zıplıyor, X'le turbo basıyor.
Ananı avradını E'ye bastım.
Parkuru kim açtı?
E'ye bastım yanlışlıkla.
Seyit abi gördün mü nasıl uçuyorum?
Ben sana uçacağım.
Birileri buraya
Abim, kral abim.
Ben sana uçacağım.
Oğlum ben yanlış yere gidiyormuşum, durun.
Hayatı gibi oynamaya
Ben buraya geçemem bu arada, başka parkur açın.
<laughs> Kapat abi parkuru.
Kerim bir şey diyeceğim, bu salak map'i oynamış kanka.
Efendim?
Bu biliyor.
Oğlum hepsi öyle ki zaten.
Çok basit map, çok basit.
Ben hayır, ben oynamış bu.
Bir şey
ya oynamasa nereden bulacak kanka?
Ben bu haritayı geçemeyeceğim.
Allah Allah.
Günay zaten. Günay zaten geri zekalı.
Kim vurdu bana arkadan? Bana arkadan kim vurdu? Ayıp abi. Aa Kerim abi daha buradasın.
Alamadım.
<laughs>
Alamadım.
Ya ben niye bu salaklık yapıyorum ya? Can burada bak beni sinirlendirdiniz.
Oğlum slow bana az önce işe yaramadı bu arada.
Bu da geçilmiyor ya.
Ayıp.
Lan çok uçtum. Çok uçtum.
Uy birisi uçuyor.
Çok uçtum, alamadım.
Kerim abi ne yapacağım biliyor musun?
Geçtim geçtim merak etme.
He. O turbonun orada space'e bastım ben.
He.
Pardon uçmaya bastım.
Hı.
Abi öldüm ben burada.
Ya ciddi olamazsın, çok uçtum ya.
Bu haritayı kim açtı abi?
Ya o kadar yeteneksizim ki.
Oğlum ne kadar kötüsünüz lan, geldim sondan birinci oldum direkt.
Eyvallah abi.
Oğlum oraya nasıl yetişiyoruz lan?
Aynen kaçtan kaçtan uçacağız.
Geçilmiyor.
Uçmuyor.
Oh.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? X'e basmamız gerekiyormuş.
Bu kim abi?
Orada.
Bastım zaten kardeşime.
Tam ben basamadım işte, yetmedi abi.
Aha. Çok mu gittim? Çok mu gittim? Çok mu gittim? Al şunu. Alamadım.
Mal mal Kerim.
Ay, tamam ama çözdüm bir dakika, çözdüm.
Neyi çözdün? Mesela anlatsana bir.
Senin mal olduğunu.
Çok gittim.
Abi nasıl uçuyorsunuz?
Ben geri geliyorum öyle uçuyorum.
Uçmaya basıyorsun aşağı çakılıyor.
Tamam. Çözdüm.
Ya.
Ben de geldim bu arada. Kim var burada?
Ben varım, bir de Seyit var.
Oğlum nasıl uçacağız burada?
Kerim abini ya takip ettim ve geçtim. Kerim Baba.
Ne baba?
Kerim Baba.
Kerim Baba mı?
Oğlum zaten ben.
Karşıya nasıl geçeceğiz? Taktik please.
Bir şey değil mi? Ben çözdüm. Bu arada rahat, kolay, basit, easy.
Neyi çözdün oğlum?
Tamam abi.
Oğlum geçtim orayı işte.
Taktik verin ya.
Bu ne oğlum? Oha, bir dakika. Aha lampa. Yanlışlıkla aldım, yanlışlıkla aldım.
Ya bu Hafız Bey kim ya?
Mal Dexter.
Diyeceğim, oğlum yapamıyorsan bir dur da biz yapalım önce. Geç konuyu geç.
Oha, tek tek Burayı böyle.
İnsanlık yapayım geç.
Arkadaşlar aile videosu lütfen küfür etmezsek sevinirim.
Ne alaka Dexter? Ne? Lan yapma aptal herif.
Ya oğlum kim?
Oğlum komik değil ha.
O yeşili kim yeşilli?
Ben.
Kerim abi
Nasıl geçeceğiz lan?
Sen de abi.
Ya buradan geçilmiyor.
Vallahi geçilmiyor.
Umut beni mi atacaksın?
Geçilmiyor ya.
Al mısın Umut?
Ne diyorsun abi? Abi ne diyorsun?
Oğlum beni atmaya çalışıyorsun lan sen hayırdır?
Ali oradan nasıl geçiyor?
Geçilmiyor ki.
Selamünaleyküm.
Geçiliyor bu arada. Onu şey yapacaksın. Aşağı doğru gideceksin birazcık.
Hop, hadi bakayım.
Ondan sonra uçacaksın.
Hafız Bey kim lan? Sakaryalı mı bu?
Ne yapacağım aşağı doğru?
Rizeli ya.
Ya doğruca gideceksin.
Oha duvarın üstüne mi atlayacağız? Nereye atlayacağız?
Duvarın üstüne atlayacaksın abi.
Abi kafayı yiyeceğim ha. Hepsi bir yerde.
Oha buraya atlayamayız.
Burası easy bu arada, ben geçtim.
Merhabalar, merhabalar.
Ananı arvadını.
Değil. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Harita zormuş bu arada.
Bu arada
zor değil bro ya.
Evet, bir yürü git çekil önünden ya.
Eray gibi mallar geçemez bu arada.
Abi
Ya bu lavuklar ne yapıyor ya?
Lavuk mu? Lavuk ne demek lan?
Ben 10. muyum?
Lavuk ne demek lan?
Ya Seyit abi.
Anlamını söyle sana lavuk demek yasak değil lan.
Seyit abi. Seyit abi.
Nasıl geçtin mi sen oraya?
Anlamını söyle.
Morik bir dakika dur. Hemen söylüyorum abi. Hemen. Bir dakika.
Nasıl geçtin mi?
Lavuk yani sen bir lavuksun.
Lan bir dakika. Üçüncüyüm bu arada. Basit. Çok basit.
Sen neymişsin abi?
Baba bu karşı nasıl geçiyor?
Abi şey ya. Böyle hareketlerinde sözlerinde...
Google'a yazdım. Oradan oku, oradan oku, sıkıntı yok.
Abi hareketlerinde falan, hareketlerinde sözlerinde meymenet olmayanlara deniyormuş.
Tamam. Deniyormuş. Baktı da geldi gerizekalı.
Yok abi yok ya.
Ne bakmaz ya canım.
Ne bakmaz abi.
Deniyormuş.
Oğlum bu ne yaptı lan? Bana uçak mı verdi?
Oğlum ben nereye gidiyorum?
Abi ya nasıl geçtim?
Aşağı düşme oradan.
Hayır.
Gerçekten mi? Düştüğüm yere bakar mısın ya Rabbim ya Resulallah.
Ya Rabbim ya Rabbim.
Bonjour hoş geldin kardeşim benim.
Oo Emre kardeşim.
İki gerizekalı yan yana geldi gene.
Buna bakar mısın abi?
Oğlum iki yetenekli, iki yetenekli yan yana geldi diyeceksin.
Ne yetenekli oğlum, ikiniz yan yana gelemezsiniz zaten.
Arslan abi beni izler misin? Nasıl geçeceğim buraya?
Emre ne diyor?
Allah 180 kilosu seni.
Oğlum ağlayın lan, ağlayın ağlayın.
Oğlum senin kanalın adını buldum lan, Conjure 180 yap. Kimse almamıştır onu. <laughs>
Ağlamadım.
Oğlum şey nerede? Havada mı? Burada mı havada?
Esnaf ne yapıyorsun?
Geçmiyor.
Oğlum ben buraya geçeyim düğün yapacağım ha.
Ben geçtim vallahi basit ya.
Egünay düzgün yanma işi arıyor.
Emre!
Utku abi bir taktik ver ya.
Egunay abi hoş geldin diyorum.
Oluşumu gördün mü Emre?
Bir şey değil mi?
Alamadım ben.
Diye nasıl aldın oğlum?
Oğlum uçtum.
Onu aldım mı diğerini, bir önümdekini alamadım kanka.
Ne bu?
Oo.
Bunu da alamayacağım. Önümde durma Conjure, ilerle. Aldın mı?
Aldım. <laughs> 20 verecek galiba, araba değiştirtiyor. Yok şey verdi, rampa verdi lan, ne alaka?
Aldım da ışınlanma checkpoint'i buldum.
Emre rampa veriyor oğlum. Oha patlıyor Emre.
Ben Gargamel.
Efendim.
Sen misin bu yanımdaki?
Lan Kerim abi
Evet.
geri la burada.
Emre patlıyor araba, dikkat et.
Ne alaka lan, patladı.
Vallahi patlıyor.
Ama bilmiyorum ki nasıl geçeceğim orayı.
Buradan Umut.
Herhalde bir dakika dur anlayacağım.
Hiç söylemiyorsun Kerim abi.
Aa Emre galiba buldum. Yan yan gideceğiz.
Oğlum bir şey diyeceğim. Çok fazla tuşa basmamız gerekiyor. Benim zekam yetmiyor.
Yan yan.
E'ye bas, X'e bas.
Aldım. Aldım.
W'ye basılı tut. Beynimi 5'e bölüyorum ya.
Ben yine kaldım burada bro.
Oğlum aslında iyi lan.
X, CTRL, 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 Tamam.
İyi de bir dakika.
Bu merdiven gibi yeri nasıl geçiyor?
Oğlum bu ne ki burada Leffy?
Benim abi. Selam abi, nasılsın?
Ne işin var orada oğlum?
Ne yapıyorsun abi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyiyim abi.
Oğlum seni Yeso banlamamış. Burayı ben sana bir şey diyeyim, hayatta geçemem.
Aha en soldan.
Geçtim ben burayı da.
Oğlum atladım.
Öf ya parmaklarım abi.
Arkaya çeviriyor, arkaya.
Zekam yetmiyor. Zekam. Hangi tuşa basacağımı karıştırıyor.
Oğlum senin beyni yetmiyor lan.
Yetmiyor abi.
Tamam işte. Aldın mı? Aldım lan.
Aldım, ben de aldım.
Emre patlayacak burası. Emre çık çık. Çık, patlayacak burası.
Ay yanlış yere gitti.
Bak nereye gideyim mal herif.
Oğlum geri çık ki çıkayım, yoksa çıkamıyorum şu an. Ha?
Kerim abi orada hızlan hızlan hızlan.
Oğlum neresi patlayacak buranın? Aha.
Oğlum ben nasıl geçeyim?
Siz
Geçtin mi? Gargamel buraya.
İki tane yer var, birinin arkasında patlayıcı var.
Niye patladı?
Yavaş gideceksin abi.
Nasıl geçiyoruz abi?
Patlatacağım.
Sizler gelemiyor kardeşim.
Abi
50 saniyesi.
Oha ne diyor? Abi.
Burada olmadı.
Abi ölünü ezdim bu arada. Hakkını helal et.
Çekil bakayım, bir şey deneyeceğim.
Dur.
Çekil çekil.
Leffy ne mal adamsın Leffy.
<laughs> Abi ne?
Birinin oyununu çok pis sabote edeceğim de.
Tam şu orası.
Denemiyorum.
Ya gitsene.
Eyvallah.
Ya ne yapıyorsun oğlum burada?
Aha patladı ama. Aha.
Hızlı gelince patlıyormuş oğlum.
Evet hızlı gelince. Neresi buradan?
What the ya.
Oğlum 6. nasıl oldum ben?
Oğlum hızlı gidiyormuş. Allah senin belanı vermiyor Konca.
Allah burası patlıyor.
Oğlum soldan ya da sağdan gidiyor.
Eyvallah abi. Kerim abi.
Ne alaka oğlum orada?
Sana bir şey diyeyim mi? Sen buranın taktiğini biliyor musun?
Sağdan oğlum sağdan. <laughs> Bak.
Sağdan sağdan burası sağdan.
Ben arkada kaldım.
Ben de onu
Yere bak ya. Leffy nasıl geçti lan burayı?
Abi sen bak yavaş dümdüz hızlandırmalardan gidiyorsun zaten. Bana çarptın o yüzden durdun abi. Bana çarptın o yüzden durdun.
Ortadan ortadan.
Geçmeme yardım ettin canım abi.
Ay, En soldan lan galiba, dur.
Ortadan mı?
Burayı hatırlıyor gibi.
Aptal mısın ne yoksa eğer yanlış bilgi verirsen tokatman yapayım. Çekil.
Deneyelim.
Çekil buraya. Çekil deneyeyim.
Emre ora mı?
Bura geçemiyorum buraya. Bura kafayı yiyeceğim. Geçemedim buraya.
Değil mi? Doğru.
Evet bura.
Ne oldu? Ortadan mı?
Düştüm gördün mü?
Soldan diyorlar. Biz de onları tek tek başımız çözeceğiz değil mi?
Oğlum biz var ya bitirmek üzereyiz şu an.
Yok lan nereye 27 43 tane daha var checkpoint.
Çaktırma oğlum çaktırma.
Oğlum bu ne?
Biz daha başta kalırız.
Raynor ne yapıyorsun? Raynor sana ne yapıyorsun?
Uçma yerindeyiz.
Mal patladı. Aa.
Oğlum bir dakika.
Geçemiyorum hiçbir yerden. Ha sağdan.
Havada patladım.
Soldan abi.
Gerizekalı Raynor.
Malsınız çünkü.
Abi sağdan yalan attım.
Alakası yok.
Lan gerizekalı niye soldan diyorsun o zaman mal?
Toksik yapıyor. Kerim toksik yapıyor.
Ben bu Leffy'yle oynamam bu arada.
Abi En sağdan abi, en sağdan.
Başladım geri geldim.
Yok havada vurma.
Ya geri uçtum Raynor.
Hoş geldin abi.
<laughs> Kafayı.
Buradaki taktiği söyleyeyim mi abi?
Wall ride'siz olanlar, hızlandırmasız olanlardan gideceksin işte.
Ya hocam bir şey söyleyeyim mi? Hiç kanserleyecek yer yok oğlum. Bu map var ya sadece birinciliği oynama map ya.
Abi.
Leffy ne yapıyorsun? Dur. Ay Allah'ım yarabbim. Sal oğlum beni sal.
Abi yavaşlandırma var, ben ne yapayım?
Allah'ım yarabbim. Her yerde mi karşıma gelir ya?
Konca yavaş git lan. Bana birincilik çözüm vardı kardeşim.
Abi en sağdan. Ay pardon en soldan galiba. Benim yüzümden en
soldan. Lütfen susar mısın? Beynimi karıştırdın.
Ali nereden gideceğiz buradan?
Sen daha ilk baştasın.
Gargamel.
Efendim.
Oğlum nasıl geçeceğiz burayı?
Dur dur ben çözeceğim.
Oğlum.
Oğlum burada slow varmış.
Burası çok zor bu arada ya. Araç gitmiyor ki.
Su altına mı gittiniz?
Su altındayım şu an. <laughs> Ne oldu?
Gidiyoruz işte.
Bir alta bir üste gideceksiniz abi.
Tamam dur ben burayı halledeceğim.
Şimdi bak.
Kanka gerek yok, sen bana gel. Ben hallederim.
Ya siktir git amına koyayım. Sana vereceğim o kursum gitti daha iyi.
Denize ne yapacağız?
Allah'ım ya Rabbim şu Leffy var ya beni çok tilt etti ha.
Abi efendim abi.
Abicim sen konuşma ya. Sen konuşunca ben sinir oluyorum bak.
Geçtim lan şey Osman. Osman kim? Gargamel.
Osman'ım ne?
Burnumu çekebilir miyim Kerim abi?
CTRL'ye bas, CTRL'ye zıplarken.
Senin yüzünden kaldığım yerlere bak ya.
Niye mi? <laughs> Niye diyorsun? Deli.
Osman'ım nereye gidersin?
Elinin körüne giderim sana.
Emre abi aşağı nasıl gidiyor?
Nereye giderim?
Aşağı nasıl gidiyorsun kardeşim? Gidiyorsun işte aşağı.
Benimki inmiyor.
Oğlum su altına bizi niye koydular ki?
Ben yazayım bir
değişik harita bu ama.
Hani beynin yok ya, balıksın ya.
Oo.
Aa vallahi.
Ha, balık ne alaka, sen niye balıkları kötüledin şimdi?
Balina oğlum 180 kilo ya o yüzden.
Ha pardon.
Sen ne kardeşim balina dedin ki şimdi?
Büyük beyaz köpek balığı.
Şokayım siktirin gidin.
Geçemedim ya. Şu Leffy'nin yüzüne ha.
Geçemeyenler
oğlum oldum lan.
Ananı avradını gitmiyor.
Kanka ne yapıyorsun?
İyi bro. Sen ne yapıyorsun?
Allah'ım gene geldi bu kim?
Oğlum sen nasıl buradasın?
Her böyle siyah ekranda 30 saniye bekleyecek miyim?
Ekrem abi geçtim.
Aynen çok bekletiyor bu arada.
Buraya da mı geçtin?
Aynen oraya gel. Yo senin oraya geldim.
Oğlum ne yapıyorsun burada?
O su altında izliyorum.
Abi bunu beklerken canım sıkılıyor benim ama 6'ya 4'ü koyasım geliyor.
Ne yoksa bu inmiyor araç.
8 kanka 8 5 2.
Ya yapıyorum inmiyor.
8 5 çok işte.
Aa burayı da geçiyorum. Hoppa tamam.
Ya oğlum bu araç yükseliyor.
Ya oraya da mı geçtin?
Geçiyorum şu an. Yukarı çıkacağım.
Burnum kaşındı.
Nasıl geçtin lan orayı?
Yine senin taktikle.
Ben taktik değil o <laughs> oyunun olayı buymuş. Biz bilmiyoruz.
Suyun altından gidiyorsun harbiden.
Kerim abi 8-5-2'yi kullan.
Bende o yok.
Kerim abi.
Nasıl yok?
Abi numlock tuşların yok mu?
Yok.
Su altı gerçekten zor bu arada.
Kanka bende 8-5 yok. Benim klavye yarım ya.
Ah be abi.
Mouse'u sol tıkına basılı tutarak çevir.
Öyle yapıyorum zaten de çok zor oğlum.
bu arada.
Şimdi nereye geldik?
Fakirler kazanıyor.
Ne yoksa buradan nereye?
Kilikle ne alakası var oğlum? Tuşlara paramız yetmedi işte.
Ay gözüm kaşınıyor. Kerim abi bırakırsam öleceğim. Çok kaşınıyor.
Taşıyayım ben.
Olur valla.
Oo.
Ne oluyor oğlum?
Oluyor oluyor.
Oğlum ne oluyor?
Bu gözüm değil bence ama yine sen.
<laughs>
Su altı bu arada gerçekten zormuş.
Ben kolay abi seni geçtim.
Bitiyor bu arada, su altından sonra bitiyor.
Leffy benden önce bitirirsen seni bir daha almam kardeşim. Ben DNF BNF olurum şimdi var ya, ağzına sıçarım.
Kere de dünya.
Ne diyor lan bu?
Geçtim lan Gargamel.
Orayı da mı geçtin?
He. Ne sandın ya?
Aa ben de geçtim.
Bir şey diyeyim mi?
Oğlum ben...
Allah şükürler olsun.
Kerim abi.
Oğlum su altında yukarı nasıl çıkacağız?
Kolay bu arada. Çözdün mü?
130 saniye.
Oh be geçtim.
Kerim şey oranın taktiğini kimse söyleme Conjure.
Yok söylemeyeceğim de. Git birinciliği alsana.
Bilmiyorum buradan.
Oradan.
Büyük ihtimal. Başka yer yok.
Oğlum yukarı nasıl çıkacağım?
Aynen aynen burası Gargamel gel.
He oradan tamam.
Ben nasıl 11.yim lan?
Kerim abi.
He.
Ne yap? Nasıl geçtin beni?
Abi buranın taktiği
Allah çarpsın yere düştüm.
Lan bir şey diyeyim mi? Şu an mouse'la kavga ediyorum kardeşim sus.
<laughs>
Oğlum çok zormuş lan. Kim seçti oğlum bu map'i ya?
Harbiden bu ne?
Harbi bul abi bunu.
Seyit. Umut açacağınız map'in içine sıçayım.
Estağfurullah abi.
Hayır patlıyor Conjure.
Kanka ben geçtim. Bu birinciliği alacak bu mal.
Kim o mal?
Ne yoksu malı?
Artık çok geç.
Ha salak herif gel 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 gel. <laughs> Emre gel düştü aşağı mal. Kim bu gelen?
Lan beşinci diyor.
Kim bu gelen? Kim bu gelen?
Benim.
Bir kişi daha geliyor bu arada.
Kim bu önden yeşilli gelen?
Geç Ersin.
Bak
Ben.
Bilmiyorum.
siktir git siktir git lan. Bitirme. Ya bak mal
Oğlum nasıl
Bitirmeyeyim mi?
herif.
geçeceğiz? Benim var ya ben geçemem.
Ya
4 5 8 ben 4 var ya.
Kanka bura harbi zor.
Mal herifsiniz ya.
Oğlum siyah ekranda çok veriyor ya.
Allah'ım mal herifsiniz ya.
Ne oldu?
Emre nasıl geçeceğiz lan buraya?
Hızım yetmedi.
Kanka çok kolay kanka. Sonda şişeye basmıyorsun, X'e basmıyorsun. Sadece en sonda basıyorsun. Araba yukarıdayken basmıyorsun bir de.
Abi hızım yetmedi benim.
Atıyor zaten. O da senin malın.
Vallahi abi.
Oğlum ben burayı ayarlayamıyorum ki mouse'la.
Ben de geçemiyorum bu arada burayı.
Mouse'la zaten ben ayarlayamam ki orayı.
Abi cidden ama yok mu sizde?
Yok oğlum olsa niye kullanmıyor? Salak mıyız biz?
Estağfurullah abi. <laughs>
Oğlum zor bu arada be.
Hadi.
Abi arada sırada X'e basıyorum.
Oh aldım.
Kerim abi.
Aldım aldım aldım.
X'e basıyorsun da yavrum 4-5 ben gideceğim klavye alacağım kendime.
Tekerlekler
Bergamel neredesin lan?
Ne?
Ha buradaymış.
Oğlum ben arabayı aldım yine burada başladım.
Oğlum buradan nereye gideceğiz biz?
Ben de anlamadım.
Kerim 9'da.
Abi.
Böyle dümdüz git zaten.
Baksana nereye geldim.
Ya ananı <clears throat> bari çıldıracağım ha.
Orada çekmeyin abi.
Abi birinci gelip altıncı bitireceğim herhalde ha.
Oğlum ben bir şey diyeyim, ben buraya geçemeyeceğim.
Kanser oldum.
Kanka sadece X spamlayacaksın bu kadar. En sonda
X spamlayacaksın oğlum, mouse'la olmuyor.
Neyi ya, ben orayı demiyorum. Emre diyorum. Sana dur bakacağım şimdi. Kanka tam bırak.
Abi çok
Abo.
Aa, oldu.
<laughs>
Alamadım.
Olmadı olmadı. Aşağıda. En aşağıda abi.
Of dişim.
Kanka orada kullanmayacaksın işte.
Oğlum beni çok bozdu ya.
Abi anladım mantığı işte yaparım.
Anladım tamam.
Bu arada bir kere X'e basınca otomatik zaten full X'e basacak abi. Hızlandırma.
Abi daha mı buradan başladın?
Hayır abi yukarı.
Oğlum ben de denizin içindeki arabada X'e basıyorum.
<laughs>
Aşağı düştüm.
Oğlum DNF olmayayım lan.
Birincilik benim hakkımdı bu arada. Yalansa yalan değil.
Yo.
Abi ben Ben birinciliği alırdım ama bu salak geldi bitirdi, birinci oldu mesela orada ben birinci olabilirdim.
Geçseydin kardeşim o zaman.
Bir kere bas abi, X'e yeter. Tamam. Tamam.
Bir daha basmama gerek var mı?
Yok yok.
Oğlum
Abi bitireyim mi? Bitireyim mi? Bitireyim mi?
Otomatik açacak şimdi abi.
Bitirme bitirme.
Tamam,
ben geliyorum dur 10.
Emin misin? X'e basıcı oluyor diye seni tek orada merak ettim.
Ananı satayım, yanlışlıkla düştüm.
Mal.
Buyurun benim.
Sana bir şey değil mi? Sen de sike sürecek
Abi taklattım.
Ben suda mı başlayacağım yine?
Bitir. X'e bas bitir.
Bitirmezsem adam değilim.
Abi hayır ben.
Yanlışlıkla bastım.
Aa yanlışlıkla aşağı düştüm.
Yine başlamadı mı ya?
Başladı mı DNF?
Başlamadı herhalde.
Başlamadı.
Bu arada, çok basit bu arada arkadaşlar. Turuncu araba gibi duracaksın. Heh.
Tamam.
Gel geri. Gel geri.
Evet gel
Şimdi CTRL E'ye bas, CTRL'e bas. CTRL heh.
Oralar böyle mi geçiliyor?
Allah Allah. Başka türlü nasıl geçeceksin acaba?
Okey.
Şey Gargamel biz harbi salak.
CTRL'ye bas, CTRL'ye basılı tutup E'ye basacaksın.
<laughs> Yanındakine gitti aşağı.
Ay CTRL'e
İleri bas.
çok
bas.
Basıyorum abi, bozuk.
Kanka CTRL bası tutmayacak. E'ye basacak, CTRL yapıp sonra bırakacak CTRL'yi.
Tamam işte. Arabaya ayarlayacak. Aferin. Böyle işte Eray.
Ama siz DNF'siniz zaten, boşa çabalama.
Ya ben bitireyim mi Conjure abi? Conjure abi bitireyim mi?
Bitir bitir.
Gördün mü Eray?
Aynen abi biraz önce <laughs> Gargamel burayla alakalı.
Arkaya doğru uçuyorlar. Gargamel'le X'in mal.
Hadi bitirin.
Doğrudur abi.
DNF başladı bu arada.
Başladı.
Bir şey diyeceğim, hayret Emre ilk defa.